Biz Mısır'ı bugün çalkantılı, sürekli kan dökülen, şiddet dolu bir ülke olarak taşıyoruz. Taşımak zorunda kalıyoruz aslında ekranlarınıza ama Mısır insanlık tarihine damgasını vurmuş bir medeniyetin beşiği. Şimdi Mısırlıların binlerce yıllık tarihini hatırlayalım.
Mısır'ın bilinen en eski tarihi M.Ö. 5000'li yıllara kadar uzanıyor. Mısır'ın tarihi değerleri arasında ilk akla gelen elbette piramitler. Firavunların cansız bedenlerinin ve ölümden sonraki hayatta ihtiyaç duyacakları eşyaların saklandığı bu devasa yapılar halen modern dünya tarafından şaşkınlıkla izleniyor. Piramitlerin inşasında kullanılan ve bazıları 15 tona ulaşan dev taş blokların taşınması, hesaplarının pi sayısına uygun olması ve en ücra yerlerin aydınlatılması gibi sırlar henüz çözülemedi. Mısır'da 100'den fazla piramit bulunuyor ve en çok bilinen piramitler de Giza'da yer alıyor. Giza'nın kuzeyindeki Keops piramidi bu şehirdeki piramitlerin en büyüğü ve en eskisi. 137 metre yüksekliğindeki piramidin M.Ö. 2560 yılında yapıldığı tahmin ediliyor. Keops piramidi şu ana kadar zarar görmeden ayakta duran dünyanın 7 harikasından biri. Bugün dev piramit ve yanındaki iki benzeri ilk bakıldığında ölümden sonraki yaşama doğru yapılacak mistik yolculuğun simgesi olarak Nil'in batı yakasında duruyor. Her geçen gün yeni sırların keşfedildiği piramitler, Keops, Kefren ve Mikerinos'un dizilişleri Orion takım yıldızlarının gökteki konumunun iz düşümü olduğu tahmin ediliyor. Ayrıca rüzgarların etkisiyle çeşitli hayvan şekillerini alan sfenksler de bugün hala ilgiyle izleniyor. Kafası Firavun Kefren'in kafası, gövdesi aslan şeklinde olan bu sfenks şehrin adeta bekçiliğini yapıyor. Dev heykelin uzunluğu 73,5 metre, genişliği 6 metre, yüksekliği ise 20 metre. Yapının tarihi ise M.Ö. 3000'li yıllara uzanıyor. Mısır tarihinin çıkış noktası olan Nil Nehri ise Mısır'ı üst Mısır ve alt Mısır olmak üzere ikiye ayırıyor. Dünya nehirlerinin en uzunu olma özelliğine sahip Nil, Mısır'ı boydan boya geçerek Akdeniz'e ulaşıyor. Nil Nehri Mısır için oldukça önemli. Nehir üzerinde yapılan tekne turları hem kenti gezebilmek hem de iyi vakit geçirebilmek için önemli bir araç. Mısır, Emeviler, Abbasiler, Memlüklüler ve Osmanlılardan kalma cami, medrese, han ve kervansaraylarla çevrili. El Gavri Külliyesi'nin doğusundaki El Ezher Camii ise dünyanın ilk üniversitesi olarak biliniyor. 972'de kurulan, yüzyıllardır eğitim ve öğretimin sürdürüldüğü El Ezher'de dünyanın dört bir yanından gelen öğrenciler eğitim görüyor. Şehrin simgesi Tahrir Meydanı ise Kahire'nin müze, tarihi çarşı ve ibadethanelerle çevrilen merkezi konumunda. Devrimle, gösterileriyle anılan Tahrir Meydanı yerini Adeviye Meydanı'na bıraktı. Mısır'da ordunun yönetime el koymasıyla gündeme gelen halk ayaklanmalarının adresi olan Rabiatül Adeviye Meydanı ismini 8. yüzyıl kadın alimi Rabiatül Adeviye'den alıyor.
ما بقاش ممنوع.
يا الميدان، كنت فين من زمان؟ هديت السور، نورت النور، لميت حواليك شعب مكسور. اتولدنا من جديد واتولد الحلم العنيد، بنختلف والنية صافية، أوقات الصورة ما كانتش واضحة. هنصون بلدنا وولاد ولادنا، حق اللي راحوا من شبابنا. يا الميدان، كنت فين من زمان؟
يا الميدان، كنت فين من زمان؟ معك حسينا وابتدينا بعد ما بعدنا وانتهينا، لازم بإيدينا نغير نفسينا، اديتنا كتير والباقي علينا.
ساعات بخاف تبقى ذكرى، نبعد عنك تموت الفكرة، ونرجع تاني ننسى اللي فات، ونحكي عنك في الحكايات.
Mısır'da devrimin ardından Mısırlıları bir araya getiren şarkıyı dinledik. Şimdi Mısır'ın en önemli çarşısı olan Han Halili Çarşısı ve Hüseyin Camisi ile devam ediyoruz Devri Alem'e. Bu iki tarihi bölgede aslında Mısır'ın en çok turist ağırlayan bölgelerindendi. Fakat son günlerde yaşananlar çok sayıda turistin Mısır gezilerini iptal etmesine neden oldu.
Dar sokakları ve renkli mağazaları İstanbul'daki kapalı çarşıyı andırsa da bu görüntüler Mısır'ın ünlü Han Halili Çarşısı'ndan. Çeşit çeşit hediyelik eşyalar, heykeller ve Mısır'a ait pek çok eşya Mısır'ın 1000 yıllık Han Halili Çarşısı'nda sergileniyor. Mısır'da yaşanan olaylar öncesinde çarşı yılın her ayı turistlerin gözdesiydi. Fakat bugün Mısır'a gelmeyi planlayan çok sayıda turist rezervasyonlarını iptal etti. Çarşının kapıları açık olsa da Adeviye Meydanı'ndaki olayların ardından çarşının eski hareketliliği artık yok. Mimarisi ve tarihi dokusuyla Han Halili Çarşısı Mısır'ın kalbinin attığı yer. Tarihi çarşı bu haliyle tam bir açık hava müzesi. Çarşıda en çok satılan ürünlerin başında ise nakışlı gümüş ya da camdan yapılan süs eşyalar geliyor. Bin yıllık Han Halili Çarşısı'nın kesiştiği noktada Hazreti Hüseyin Camii yükseliyor.
İlk olarak Fatımiler tarafından inşa edilen caminin minareleri Osmanlı izleri taşıyor. Cami günün her saati kalabalık ve her saati ziyarete açık. Çünkü caminin altında Hz. Hüseyin'in Kerbela'da kesilen başının gömülü olduğu düşünülüyor. Etrafını lokantaların kuşattığı cami, Mısır'daki halk direnişinin öncesinde Mısırlılar kadar turistlerin de gözde tarihi mekanlarından biriydi.
Mısırlıların en önemli geçim kaynağı olan turizm gelirleri ülkede yaşananlar nedeniyle durma noktasında. Bir zamanlar Mısır'a gelen turistlerin mutlaka katıldığı etkinliklerden biri de ülkenin can damarı olan Nil Nehri'nin üzerinde düzenlenen tekne gezileriydi. Şimdi ülkenin sembolü sayılan bu görüntülerse artık çok geride kaldı.
Mısır'ın hayat kaynağı Nil Nehri'nde motorlu ve yelkenli teknelerle yapılan turlar Kahire'ye gelen ziyaretçiler tarafından en fazla tercih edilen etkinliklerin başında geliyor. Nil'deki tekne gezileri kenti farklı bir açıdan seyretme olanağı sunuyor. Nil'de tekne gezintisine çıkmak için çeşitli alternatifler bulunuyor. İsteyen toplu bir şekilde düzenlenen turlara katılıyor veya 15 dolardan başlayan ücretlerle kendine özel tekne kiralayabiliyor. Filika denilen yelkenliler Mısır'da çok eski bir geçmişe sahip. Hatta tarihteki ilk yelkenlinin Mısırlılar tarafından papirüs kağıdı kullanılarak yapıldığı ve Nil Nehri'nde denendiği belirtiliyor. Nil Nehri'ndeki filika gezileri birçok Mısırlı için önemli bir geçim kaynağıydı. Geçimini tekne turlarıyla sağlayan Ebu Ala Mısır'ın devrimle başlayan ardından da darbeyle sonuçlanan siyasi kargaşanın devam ettiği bugünlerde tekne turlarının durma noktasına gelmesinden şikayetçi.
هي مسؤولية بالنسبة لنا لأن
Bu işi yapmaya başladığımda yaşım oldukça ufaktı. Aslında güzel bir iş. Bizi yoran tek şey bazen yeteri kadar rüzgarlı havanın olmayışı. Rüzgar yoksa bu filika yürümüyor ve turistler şikayet ediyor. Özellikle Avrupalı turistler motorlu tekneleri değil yelkenleri tercih ediyor. Ama darbeden sonra işimiz çok azaldı. Umarım ülkemiz bugünleri de atlatır ve Mısır'da daha fazla turist ağırlamaya başlarız.
يشتكي يطلعوا مبسوطين برضه.
Nil Nehri üzerinde yılın her ayında yaşanan hareketlilik son aylarda durma noktasına gelmiş durumda. Geçmişte turizm ülkesi olan Mısır'da bugün ülkeye gelen turist sayısı her geçen gün azalıyor.